Arkadaşlar merhaba. Serhat Kalkınma Ajansı'ndan yani SERKA personel alım ilanı duyurulmuştur. Serhat Kalkınma Ajansı belli tarihleri geçiyorum. Resmi gazetede yayımladığı Kalkınma Ajansları Personel Yönetmeliği hükümleri çerçevesinde, yani TRA 2 bölgesi Ağrı, Ardahan, Iğdır ve Kars illeri için arkadaşlar kalkınmasına ve gelişmesine hizmet etmek ve katkıda bulunmak isteyen, yeniliğe ve gelişime açık, analitik, düşünebilen, değişen çalışma koşullarına uyum sağlayabilecek, hizmet ve kalkınma bilinciyle ve sorumluluğuyla hareket eden, seyahat engeli olmayan 5 uzman personel alımı gerçekleştirecektir. Serhat Kalkınma Ajansı'nın merkezi Kars ili olup ajansın faaliyet alanlarını Ağrı, Ardahan, Iğdır ve Kars illeri oluşturmaktadır. Sınavda başarılı olanlar ajansın genel sekreterliğinin uygun göreceği bu illerin birinde çalışmayı kabul edecektir. Başvuru tarihleri 27.08.2021 ila 06.09.2021 tarihleri arasındadır. Sözlü sınav tarihleri daha sonra belirtilecektir. Bunun ilan tarihi de 10.09.2021'dir. Sınav başvuru adresi yazıyor. Adaylar ilana kariyer kapısı üzerinden http://isealımkariyerkapisi.civiko.gov.tr adresinden başvuru yapabileceklerdir. Sınav yeri Serhat Kalkınma Ajansı, Ortakapı Mahallesi, Atatürk Caddesi No 69 Kars ilidir. Telefon numaraları 0474 212 52 0, fax ve e-mail adreslerini de vermişler. Sizler de görebilirsiniz. İlan ve sınav sonuçlarının duyurulacağı adres var bakın. www.serka.gov.tr'dir. İşe alınmada alınan genel şartlar arkadaşlar, uzman personel pozisyonu için başvuran tüm adayların öncelikle aşağıda belirtilen genel şartları sağlamaları gerekmektedir. Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, affa uğramış olsalar bile devletin bütünlüğüne karşı işlenen suçlarla irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, dolanlı iflas gibi yüz kızartıcı veya şeref ve haysiyeti kırıcı suçtan veya istimal ve istihlak kaçakçılığı hariç kaçakçılık, resmi ihale ve alım satımlara fesat karıştırma, devlet sırlarını açığa vurma suçlarından dolayı yükümlü bulunmamak. Güvenlik soruşturması veya arşiv araştırmasının yapılmış olmak, askerlikle ilgisi bulunmamak, askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak. Uzman personel için aranan asgari şartlar öncelikle bir KPSS puanı ile başvuracak adaylar bakımından KPSS puanı ile uzman pozisyon için başvuruda bulunacak adayların en az 4 yıllık lisans eğitimi veren yükseköğretim kurumlarının veya bunlara denkliğe uyan yükseköğretim kurumlarınca yani YÖK'ün kabul edilen Yurt içindeki veya yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından tablo 1'de belirtilen bölümlerden lisans düzeyinde mezun olmak. Yani 4 yıllık üniversiteyi bitirmek. Öğrenci Seçme Yerleştirme Merkezi tarafından 2019 veya 2020 yıllarında yapılan kamu personeli seçme sınavından mezun oldukları öğrenim dalları itibariyle tablo 1'de gösterilen ilgili puan türlerinden son başvuru tarihi itibariyle geçerliliği bulunan en az 80 puan almış olmak. Uzman personel pozisyonları için başvuracak adayların sınav son başvuru tarihinden önceki 5 yıl içinde İngilizce dilinden yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavından C düzeyinde veya dil yeterliliği bakımından bunlara denkliği kabul edilen ve uluslararası geçerliliği bulunan başka bir sınavdan asgari C düzeyinde karşılık gelen puan eşdeğerini sağlayan belgeye son başvuru tarihi itibariyle sahip olmak. YÖKDİL puanı kabul edilmeyecektir diyor arkadaşlar. Bakın. KPSS puanı aranmaksızın iş tecrübesiyle başvuracak adaylar bakımından da KPSS şartı aranmaksızın iş tecrübesiyle başvuruda bulunacak adayların en az 4 yıllık lisans eğitimi veren yükseköğretim kurumlarının veya bunlara denkli yani YÖK tarafından kabul edilen yurt içinde veya yurt dışındaki özel üniversitelerden tablo 1'de belirtilen bölümlerden lisans düzeyinde mezun olmak. İş tecrübesiyle başvuruda bulunan uzman adayların sınav son başvuru tarihinden önceki 5 yıl içinde İngilizce dilinden yani yabancı dil seviye tespit sınavından C düzeyinde veya dil yeterliliği bakımından bunlara denkliği kabul edilen ve uluslararası geçerliliği bulunan başka bir sınavdan asgari C düzeyinde karşılık gelen puanın eşdeğerini sağlayan belgeyi son başvuru tarihi itibariyle sahip olmak. YÖKDİL puanı kabul edilmeyecektir diye de tekrar vurgulamışlar. Kamu kesimi veya özel kesimde aşağıdaki konularda en az 5 yıl fiilen başarılı olarak çalışmış ve bu başvuru tarihi itibariyle 50 yaşını doldurmamış olmak. Kamu kesimi veya özel kesimde en az 5 yıl fiilen başarılı olarak çalışmış olma şartı gerektiren konular şunlardır. Planlama, programlama, proje üretimi, tasarım ve yönetimi, strateji geliştirme, strateji yönetimi, izleme ve değerlendirme, tanıtım, danışmanlık, şehircilik ve çevre, araştırma geliştirme, bilgi ve iletişim teknolojileri, finansman, insan kaynakları yönetimi, uluslararası ticaret. Tablo 1 arkadaşlar az önce okuduğumuzda istenen bölümlerdi. Şehir ve bölge planlama, harita mühendisliği, geometrik mühendisliği veya jeodezi veya fotogrametri mühendisliği, çevre mühendisliği. KPSS puan türü 2019 ve 2020'nin P1, P2 veya P3. Almaları gerekli puan 80 veya asgari 5 yıllık tecrübe.
Yabancı dil puanı 70, alınacak uzman sayısı 1. Tarım ekonomisi, gıda mühendisliği, ziraat mühendisliği, veterinerlik, P1, P2 veya P3, 80 puan KPSS'den veya asgari 5 yıl çalışmış olma şartı. Taban puanı YDS ya da E eşit olan 70, bir kişi alınacak. Endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, imalat mühendisliği, enerji sistemleri mühendisliği, uluslararası lojistik ve taşımacılık, ulaştırma ve lojistik bölümü uluslararası ticaret, P1, P2, P3, P29, P30, P34, P35 veya P36'dan değerlendirilecekler. 80 veya asgari 5 yıl hizmet, 70 yabancı dil puanı ve bir kişi alınacak. İstatistik, iktisat, kamu yönetimi, P12, P13, P14, P15, P29 veya P30. 80 puan veya asgari 5 yıl hizmet, yabancı dilden 70 puan, 2 kişi alınacak arkadaşlar. Toplam 5 uzmana ihtiyaç varmış. Uzman personel adaylar için tercih nedenleri. Hem KPSS puanı hem de iş tecrübesiyle başvuruda bulunan uzman adayların aşağıda belirtilen alanların birinde veya birkaçında bilgi ve deneyim sahibi olmaları ve bunu belgelemeleri tercih sebebi olacaktır. Ajansın faaliyet alanları ile ilgili konularda bilgi ve deneyim sahibi olmak, yukarıda belirtilen öğrenim dallarından veya bunlarla ilgili alanlarda yüksek lisans veya doktora derecesine sahip olmak, İngilizce dışında ikinci yabancı dil belgesine sahip olmak, Avrupa Birliği destek mekanizmaları ve uygulamaları konularında çalışmış olmak, SPSS, STATA, istatistiksel paket programlama, veri program toplama, veri analizi ve değerlendirme süreçlerine hakim olmak, CBS deneyimine sahip olmak, yerel yönetimlerin planlama tecrübesine sahip olmak, programlardan en az birini iyi düzeyde bilmek, enerji üretimi ve yenilenebilir enerji çalışmalarında bulunmuş olmak, organizasyon deneyimine sahip olmak ve bunu belgelemek, kamu ihale mevzuatı, muhasebe uygulamaları, mali tabloların hazırlanması ve analizi, satın alma usulleri, ihale dosyalarının hazırlanması konularında deneyim sahibi olmak ve bunu belgelemek. Başvuru şartlarına ilişkin bazı açıklamalar var. Yabancı sınav eşdeğerlikleri ÖSYM'nin https://doküman.osym.gov.tr. Yine 2016 genelge tarihleri var arkadaşlar. Linkte yayınlanan yabancı sınavları eşdeğerlik tablolarında sınav başvuru tarihi itibariyle güncel olana göre değerlendirileceklerdir. Daha önce yurt dışına çıkmış veya üniversite eğitimini yurt dışındaki üniversitelerde İngilizce olarak tamamlamış olmak muafiyet sebebi değildir. Tüm adayların başvuru sırasında yukarıda belirtilen yabancı dil yeterlilik şartlarını sağlamaları gerekmektedir. Tablo 1'de yer alan bölümler dışındaki bölümlerden veya yurt dışındaki üniversitelerin denk bölümlerinden mezun olup Başvuru yapabilen adayların başvurularını değerlendirmeye alınabilmesi için E-Devlet başvuru sırasında diğer belgelerimiz aşaması altında bulunan denklik gösterir belge alanına ilgili dokümanı mutlaka yüklemeleri gerekmektedir. E-Devlet'teki mezuniyet bilgileri hatalı veya eksik olan adaylar başvuru sırasında diğer belgelerimiz aşaması altında bulunan lisans mezuniyet belgesi, yüksek lisans mezuniyet belgesi ve doktora mezuniyet belgesi alanlarına mezuniyetlerini gösterir dokümanları yüklemeleri gerekmektedir. Her aday sadece ilandaki bir pozisyon için başvuruda bulunabilir. Birden fazla pozisyon için yapılan başvurular değerlendirmeye alınmayacaktır. İş tecrübesiyle doğrudan sözlü yarışma sınavına alınmak suretiyle istihdam edilecek uzman personel sayısı ajansın toplam personel sayısının %40'ını aşamaz hükmü caridir. Belli bir öğrenim dalının ilan edilen sayısı kadar adayın başarılı olmaması veya eksik olması durumunda eksik olması durumunda yurt dışındaki üniversitelerin denk bölümlerinden mezun olup başvuru yapabilen adayların başvurularının değerlendirmeye alınabilmesi için E-Devlet başvuruları sırasında diğer belgelerimizin aşaması altında bulunan denklik gösterir belge alanına ilgili dokümanı mutlaka yüklemeleri gerekmektedir. Onun dışında iş tecrübesiyle doğrudan sözlü yarışma sınavına alınmak suretiyle istihdam edilecek uzman personel sayısı ajansın toplam personel sayısının %40'ını aşamaz hükmü caridir dedik. Belli bir öğrenim dalının ilan edilen sayısı kadar adayın başarılı olmaması veya belli bir öğrenim dalından başvuru olmaması nedeniyle boş kalan pozisyonlar sınav kurulunun uygun görüşüyle başka bir öğrenim dalından sınava katılıp başarılı olan adaylardan sınavdaki başarı arkadaşlar sırasına göre görevlendirilmesi suretiyle doldurulabilir diyor. Başvuru şekli tarihi, başvurular 27.08.2021 tarihinden başlayarak 06.09.2021 tarihi saat 23.59'a kadar kariyer kapısı üzerinden yapılacaktır. Sadece elektronik ortamda yapılan başvurular geçerli olup ilanda belirtilen şartlara uygun olmayan başvurular ile elden e-posta veya posta yoluyla yapılacak başvurular da kabul edilmeyecektir. Tablo 2. Elektronik ortamda yapılacak başvurularda adaylar için hazırlanan kontrol listeleri var arkadaşlar. Bunlara videoda detaylı olarak bakmanızı tavsiye ediyorum. Başvuruya eklenen bilgi ve belgelerin doğru ve gerçeğin aynısı olduğunu başvuru sahibi kabul ve aynen beyan etmiş sayılır.
Başvurunun değerlendirilmesi var. Ajansa yapılan başvuruların sıralaması KPSS puanı, YDS puanı ve ilanda belirtilen diğer tercih alanları bakımından tablo 3'te belirtilen değerlendirme kriterleri doğrultusunda şimdi tablo 3'te göreceğiz. Genel sekreterlikçe yapılır. Puan sıralaması listesinden alım yapılacak ve bu ilanda belirtilen öğrenim dallarının grubunun her biri için belirlenen pozisyon sayısının 5 katı aday çağrılacaktır. Yarışma sınavına katılabilecekler belirlenir ve ajansın ilan panosunda ve internet sitesinde ilan edilir. Ayrıca adaylar sonuçlarını kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebilecektir. Değerlendirme sonucu puanı son sıradaki aday ile eşit olan adaylar da yarışma sınavına davet edilirler. Ancak bu hükme göre sınava katılabileceği tespit edilmiş olup isimleri ilan olunan adaylardan daha sonra sınava katılma şartlarını taşımadığı tespit edilenler ile gerçeğe aykırı bilgi verdiği veya herhangi bir şekilde gerçeği sakladığı belirlenen kişiler yarışma sınavına alınmaz. Bunlardan sınava girmiş olanların sınavları geçersiz sayılır ve bunlarla sözleşme yapılmaz. Bu gibi durumları tespit edilenlerle sözleşme yapılmış olsa dahi sözleşmeleri feshedilir. Bu kişiler hiçbir hak talep edemezler ve haklarında Cumhuriyet Başsavcılığınca suç duyurusunda bulunulur. Sınav başvurularına ilişkin olarak yapılan itirazlar Yönetim Kurulu Başkanı tarafından itiraz tarihinden itibaren 5 gün içinde belirlenecek 3 kişilik bir komisyon tarafından en geç bir hafta içerisinde sonuçlandırılır. Bu süre incelemenin zorunlu kılınması halinde en fazla 15 güne kadar uzatılabilir. Tablo 3'te arkadaşlar yarışma sınavı başvuru için değerlendirme kriterleri var. Bunları yavaşça okuyabilirsiniz. Sınavın şekli ve yeri belirtilmiş. Sözlü yarışma sınavı şeklinde yapılacaktır sözlü olarak. Başvurular Genel Sekreterlikçe başvuru şartları bakımından değerlendirildikten sonra mülakat sınavına katılabilecek adayların isimleriyle sınava ilişkin tarih ve yer bilgileri 10.09.2021 tarihinde internet üzerinden yayınlanacaktır. Yani internet adresi www.serka.gov.tr'dir. Ayrıca adaylara başka bir tebligat yapılmayacaktır. Normal personel istenen sayının 5 katı kadar aday sınava çağrılacaktır. Yarışma sınavı ajansın merkez hizmet binasının bulunduğu Ortakapı Mahallesi, Atatürk Caddesi, No 69 Merkez Kars adresinde yapılacak olup sınav tarihi daha sonra ajansın internet sayfasında duyurulacaktır. Adaylar bunu kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebilirler arkadaşlar. Bu bilgileri hepsi Güncel bilgiler arkadaşlar. Bunları tekrar takip edip bakabilirsiniz de. Ücretlendirmeden bahsedelim. Ajans personeli emeklilik ve sosyal güvenlik yönünden 5510 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu'na tabi olup ajansta istihdam edecek personele 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek madde 11c fıkrası 2014 Taksim 8 sayılı Yüksek Planlama Kurulu kararı ve sair ilgili meri mevzuata göre Ajans Yönetim Kurulu'nca belirlenen aylık ücret, diğer mali ve sosyal haklar ile 6772 sayılı yasada öngörülen ilave tediye ödenir. Ajansımızda ayrıca sendikal toplu iş sözleşmesi mevcut olup bu iş sözleşmesinden yararlanan personele ilave mali ve sosyal haklar sağlanmaktadır. Kamuoyuna ilan olunur diyor arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Yine dikkatlice sayfamızı inceler ve ilanı okursanız sizin için hayırlı uğurlu olsun diyorum.